Merhabalar, Asya Dedektör'den herkese selamlar. Bugün sizlere yeni çıkan Groundtech A iki ve A iki Geo nedir özellikleri ile ilgili bilgi vereceğim. Groundtech A iki ve A iki Geo modelleri yer altındaki anomalileri tespit eden üç D analiz yapmanızı sağlayan geliştirilmiş yeraltı görüntüleme sistemidir. Cihaz altı farklı tarama modeli ile tanıtılmıştır. üç D zemin tarama sistemi, dedektör, hızlı tarama sistemi, pinpoint modu, canlı tarama modu, dedektör gelişmiş arama modu ve üç D zemin tarama dedektörü modlarıdır. üç D zemin tarama sistemi, gömülü metaller, manyetik nesneler, mezarlar, odalar ve tüneller gibi yeraltı boşluklarının tespitini ve ölçümünü bilmenizi sağlamaktadır. Groundtech G-Portal analiz yazılımı sayesinde manyetik demir, çelik ve manyetik olmayan altın, gümüş, bakır gibi metalleri ekranda grafiksel olarak gösterir. A iki Geo modelimizde ek olarak reziviste sistemi vardır. Bu sistemle yeraltı su kaynaklarını ve tünelleri, mezarları daha derinden tespitlerini sağlamaktadır. Groundtech A iki ve A iki Geo iki yıl servis garantisiyle A iki ve A iki Geo ile yenilikleri keşfetmeye hazır olun. Groundtech A iki ve A iki Geo modelleri Asya Dedektör mağazamızda, stoklarımızda bulabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Diğer sosyal medya ağlarında Facebook ve Instagram'dan da bizleri takip edebilirsiniz. A iki ve Geo A iki modelini satın almak ve diğer dedektör yeraltı görüntüleme sistemlerini ve diğer dedektör yeraltı görüntüleme sistemlerini, alan tarama cihazlarını satın almak ve kiralamak için İstanbul Üsküdar mağazamıza gelerek istediğiniz cihazı test ederek ücretsiz eğitimlerini alabilirsiniz. Mağazamıza gelemeyen müşterilerimize posta ödemeli adresinize kapıda kontrollü teslim alma imkanına sahipsiniz. Asya Dedektör sitemizden de görüntülü dedektörler, yeraltı görüntüleme radarlarını, alan tarama cihazlarını inceleyebilirsiniz. Bizi takipte kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.